Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle Emre'nin e, kendi iPad'ini tasarladığı Creative modu tanıtacağız. Kafanı sallasak, sallamasan çok güzel olacak ama.
Tamam gelin işte şurada iki tane çingene ev yaptım.
Evet. Ben anlatıma başlayayım arkadaşlar. Ben inceledim burayı. Şimdi buradan yol başlıyor, tamam mı? Arabayla sürüyorsunuz buradan. Şurada ilk Japon çingene karışım bir eve giriyorsunuz.
Arabam var.
Bu güzel bir ev olarak tasarlanmış. Emre, bu dünyayı yapmak senin ne kadar zamanını aldı?
Ne bileyim.
Yani ortalama.
Ölçmedim ki.
Şöyle torç döşeyelim.
Niye torç döşüyorsun?
Sen bunları kırarsın.
Lan
Şimdi bu eve baktık. Onun üst katı var mıydı peki?
hayır.
Tamam.
O mu öğrenci evi lan, örümcek besliyorlar bildiğin bacaya bak.
Burası sinema salonu.
Bir gel.
Buraya, buraya da e, resim olarak tam oturan bir şey koyabilirim. Bence güzel olabilirdi.
Ya tamam dur bekle.
Tablodan. Mesela şimdi denemesini yapsın bakalım. Güzel bir şey denk gelir elbet.
Ya çift çekirdekli olsun işte.
Evet, yapıyor. Burası sinema salonu.
Çift çekirdekli, hadi eyvallah.
Böyle bir ev tasarımı var. Tuğlalardan yap, detaylı inceletiyoruz lan şurada.
Hüseyin Hüseyin. Bir dur bak bacayı göstereceğim gel. Bak uç. Bak bacaya bak.
Oo.
Örümcek besliyorlar adam.
Ama mantıklı olarak yapılmış bir hareket. Ee,
İşte burada hani e, kent kart falan, akbil ne diyorsanız siz.
burası gişe kırtasiye.
Hayır öyle değil. Kent, kent kart, akbil falan ne diyorsanız siz onu artık. Onu dolduruyorsunuz işte. Karşı tarafta da aynı şey var.
Oradaki torçu kır.
Bu bir durak. Yani durak, bildiğin durak. Oturuyorsunuz işte.
Şuralara ince, ince cam yap yapabilirdim mesela.
Abi yaptım artık Hüseyin abi, niye kırıyorsun?
Göstermek amacıyla.
Abi hayır ya.
Camlarını hemen şey yapma, hemen döşeme de bir görsün adamlar nasıl olacak diye. Heh.
Sence hangi türlü daha güzel?
Şimdi bunların hepsini döşersek güzel olabilir aslında.
Bence demir daha iyi abi. Şimdi iki saat uğraşmayalım.
Yani sen bundan sonra ayarlarsın.
Ya tamam Hüseyin gel şunu düzeltelim.
Pilas.
Heh.
Her zamanki halimiz yani. Şunu
Şanssız velet. Doğru yer hariç her yere koydun Hüseyin.
koyalım.
İşte karşıda da böyle bir durak var. Biraz gerçekçi olsun diye şey yaptım. Köprü. İşte karşıdan karşıya geçmek için.
Peki buradan ha, çıkma ayakları oradaymış. Bir tane de buraya koyman gerekirdi ama.
Gel. Koydum, yaptım artık. İşte böyle.
Karşıdan karşıya geçmek için güzel bir yol. Buradan devam edelim. Bakalım bu yollar.
Şimdi bu ilk yaptığım ev buradaki.
Hmm.
Burası mutfak. Buzdolabı, fırın. Bunu bilmiyorum. Ne işe yaradığını biliyorum da işte raflar falan. Dekorasyon. Şurada gördüğün.
Oğlum bu taş kesici değil mi?
Ya biliyorum işte gel. Şuradaki gördüğünüz şelale şey. E, decoration, dekorasyon.
Dekorasyon işte yani.
Televizyon. Sonra gel şurada da tuvalet var.
Dekore.
Gel.
Tamam oğlum, biz şuraya bir yukarı çıkacağız. Arkadaşlarla merak için o üst kat güzelmiş. Şimdi siz çiçek mi yiyorsunuz?
Çiçek.
Yani.
Evde çiçek besleyemiyoruz. Besleyemiyoruz. Konuşamadım.
Şöyle yapaydın. O gülü, gülü tekrar koy abi. Happy birthday to you hesabından.
Senin şarkı söylemeni Happy birthday.
Bu çalışma masası. Burada da bir tane zıkkım olsun.
<laughs> Yazık.
İnelim aşağıya. Bakalım daha nereleri mahvedeceğiz. Çok merak ediyorum. Böyle burası
O da sıçıyor Hüseyin.
anlayacağınız dilden. Bu evde böyle mi acaba burada?
Karşı, ha aynen orayı göstermiyorum. İşte burası da bahçesi evin. Abi ne yaptın ya? Manyak mısın abi? Kek koyup durma.
Yanlışlıkla oldu.
Ha yanlışlıkla gel Hüseyin.
Burası da bahçesi.
Gidiyor.
Şimdi bakalım.
Karşıdaki eve geç. Karşıdaki eve gel. Bu da bu evde o evin tek katlı modeli.
Ama hiç farklı.
Ha, bak şuraya dekorasyon yapıyor mu? Ne hiç uğraşamam. İşte bahçesi gene benzer. Bak Hüseyin kek koyma.
<laughs> Neyse.
Hüseyin.
Burada item chest ama bu uçuyor. Bu birazcık gerçekçi olabilirmiş.
Ya duvara montelemişler işte, boş ver. Gel.
Bakalım bakalım bakak.
Takip et beni Hüseyin.
Şimdi ben buralara yabancıyım biliyor musunuz?
Evet. Çünkü ben yani oraya değil. Gel. Burası da benim İstanbul'da bir arkadaşım var. Onun babası Yaren kafede çalışıyor.
Hı.
İşte o kafe. Benzetmeye çalıştık biraz. Belki bilenler vardır. Girişi böyle üç taraflı. Erkekler tuvaleti burası.
Şimdi erkeklere özel, kadınlara özel yapmanız lazım. Bakalım o özeni göstermiş mi arkadaşımız?
Yaptım.
Şimdi burası tamam.
Gel. Burada da elini yıkıyorum. Zıkkımlanıyor suyla. İşte burası içeri. Kadınlar tuvaleti de burası.
İçeride daha yani sıçmak için daha büyük bir yer olabilirmiş. Nereye sıçacaklar ya?
Tuvalet Hüseyin.
Lan?
Emre nereye sıçacaklar?
<laughs> Kim lan kırdı? Kim kırdı lan orayı?
Ben kırmadım. Videoyu izleyen arkadaşlar benim kırmadığımı biliyorlar zaten.
Neyse.
Böyle bir kafe, restoran. Burada çıkışmış la. Neyse burada ne var?
Dur bekle Hüseyin gel bir. Bak burada on iki çekirdekli televizyon var Hüseyin.
Burası
Bak gel, on iki çekirdekli televizyon.
adam saymış beyler daha.
on iki farklı kanalı. <laughs>
üç, altı,
Woo! Bravo.
üç, altı, dokuz, on iki, ooo, on beş mi?
Hadi gel. Burada da tek çekirdekli maalesef.
Kanka. Bu on beş çekirdekli o zaman.
Niye?
üç, altı, dokuz, on iki, on beş.
Abi dört, sekiz, on iki işte. Ana orada beş varmış. Pardon on beş. Ben körüm.
Sanki attım attım.
Körüm.
Tut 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 tut.
Gel gel Hüseyin. Bak. Gel. Burada e, eskiden vardı burası. Şey yapıyorlardı burada.
Hı hı.
Ne denir? Hani reklamlarda çıkıyor uzun sigara gibi.
Hı.
İşte böyle çok zararlı, içi falan yıkanıyor diyorlar ama işte.
Hadi.
İşte ondan.
Evet, bir fail daha.
Hayır burası bilerek öyle sipariş alıyorlar buradan.
Hmm.
Bak gel. Dur Hüseyin git lan. Ben içeriye girdim Hüseyin. Hüseyin ben içeriye girdim.
Ben de girdim kanka. Ben Noel babayım. Ben bacadan girdim.
Nereye kırdın?
<laughs> Yukarı.
Hani? Hani nereye kırdın? Nereye kırdın lan? Ben de orası kırık görünmüyor. Pardon öyle görünüyormuş.
R T F? R T F?
Hüseyin gel. Gel. Bak şurası buzdolabı. Bura.
Şu gariplere insan bir yemek koyar.
Ya burada işte fırın falan.
Ha.
Ha, bu arada gerçekçi bir fırına benzetmek için gel. Tahmin ediyorsunuzdur zaten tren tren rayı ve <laughs> tren rayı ve tren.
İçine tren rayı. Sen bin bakayım hele. Evet yani. Acayip gerçekçi.
Woo!
Anlatılmaz yaşanır hesabı.
<laughs> Aynen. Hadi şimdi buradan nasıl çıkacağım? Tamam. <laughs> Noel babayız lan biz.
Lan biliyorum ben çıkamadım. Heh.
Çık. Çık.
Çıktım.
Lan. Oha. Gece oluyor. Bak burada da köpeği var o kafenin. Hemen şu kafeyi bitirelim yatalım. Sonra işte burada oturuyorlar işte. Hadi böyle gel uç uç uç. Burada da futbol maçı izliyorlar bazen. Burada da işte patlamış mısır vesaire şeyleri hemen ikram ediyorlar.
Olur, güzelmiş.
Yani öyle dondurma vesaire şeyler. Gel benim eve gidelim hemen. Şu ev bu arada daha bugün yaptım. Gel.
Tabii içini daha dekore etmedim onun. Onu birlikte yaparız. Gir bu eve bak. Bu ev benim evim, tamam mı? Gel. Ben burada kalıyorum. Gir içeri. Neredesin abi? Hı. İşte hemen bu evi tanıtayım. Hazır aydınlık ortam. Hüseyin gel. Orası tuvalet. Gel. İşte burada havlu falan koyuyorlar şu dolaplara. Burada sıçıyorum. Burada da banyonu yapıyorum işte.
Çok kibarsın.
Tabii ki de.
Her zaman.
<laughs> Her zamanki gibi. Gel hadi. İşte burası da, burada televizyon izleyip zıkkımlanıyorum. Şu masada kalabalık olduğunda zıkkımlanıyorum. Bu masada, bu masada da kalabalık olmadığında zıkkımlanıyorum. İşte buzdolabı, fırın vesaire raflar. Amerikan tar, Amerikan mutfağı. Lan oğlum pasta koyup durma. Üst kata çıkalım.
Hı.
Hüseyin. Hüseyin ama lütfen ya.
Tamam kanki hadi yürü.
Bak burası benim odam. Gel yatalım sab. Hüseyin.
Koymadım bir şeye, git bak istersen.
Ya bak Hüseyin. Burası benim yatak odam. Gel uyu, sabah anlatırım. Gel.
Hı, yatak odam. Öyle işte ya, trollüyoruz herifi. Ay. Şarj kaç? Yüzde on.
Ah. Lan sabah mı oldu? Lan Hüseyin <laughs> yatalım hadi yat. Orası benim tarafım, neyse. Hüseyin yapma. Lan sabah oldu. Gel. Burası işte çocuk odası.
Hı.
Gel. Karşı tarafta da aynı şey zaten. Karşı tarafta aynı.
Lan bir bakayım dur.
İşte dolap, yatak, çalışma masası falan.
Şimdi bebeğin çalışma masası var, o da güzelmiş.
Belki bebek değil, nereden biliyorum? Belki dokuz yıl önce yaptık.
Adam, adam yılını sayıyor.
<laughs> Gel. Bak burada da gereksiz eşyaları saklıyorlar.
Dağılın. Gereksiz eşyalar bunlarsa ben bunlarla yaşar. Ben bunlarla elli yaşarım lan.
Gel hadi Hüseyin.
Peki bunların işleri dolu mu?
Hayır.
Olabilir mi?
Çünkü kreatif. Hüseyin bak pasta koyup durma.
Oğlum evlerin çatısı tümden pasta lan.
Neyse.
<laughs> Bilmem nasıl.
Şimdi başlayalım. Dın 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 dın.
Gelin. Gel.
Dın dın dın.
Ya Hüseyin ya.
<laughs> Abi kreatif tanıtımı.
Trollolololololololol. Hüseyin lütfen koyma ama ya.
Tamam kanki. Gel öbürünü bek. <laughs>
Lan buraya da pasta koymuş.
Ben nerelerde yok ki, dur bakayım nerede vardı? Şurada var.
Ne <laughs> yaptın oğlum ya? Tam bir çiftlik yapmışsın. Yani çiftlik icabında.
Hepimiz anladık, hepimiz.
Siz öyle düşünün.
Hepimiz anladık onu.
Siz öyle düşünün yani çiftlik. Çiftlik. Söyleyemedim ben o yüzden. Başka nerelere koydun Hüseyin?
<laughs> Abi manyağım ben ya. Bak buraya koymuştum.
Kendisi kabullendi.
Buraya koymuştum.
Manyak olduğunu kabullendi ve az önce gördüm şu anda koyduğunu. Ben mal değilim.
<laughs> Biliyorsun. Senin mal olmadığını bilen kaç kişi var? Şu hayatta.
Ee...
Yaşam dediğin nedir? <laughs>
Hüseyin gel Hüseyin.
Heh. Buralarda da var oğlum gel. Kreatif tanıtımı değil, pasta tanıtımı oldu mübarek. Tamam ya. Başka?
Lan çatıyı niye kırıyorsun? Şimdi iki saat merdiven arayacağım.
Koyarsın sen. Ay.
Of ya. Bak creative ta- create onun tanıtımını yapalım dedik. Bok etti. Bak hele bir yak. Hele bir yak.
<laughs> Ne olacak? Ne yapacağım?
Ağzına pasta veririm yani.
Tabii canım.
<laughs> Abi hadi ya tam düzgün. Lan!
Emre. Emre.
Ne?
Olmuyor ama ayıp bak, yakışmıyor. Sana hiç ya... Ah ben yanlışını seçtim. Sana hiç yakışmıyor.
Allah girersin.
<laughs>
<laughs> Multiplayer'ı kapattım.
Evet arkadaşlar, Emre'nin kreatif de böyle şekilde.
Hüseyin bak yapmayacaksan açıyorum.
Evet arkadaşlar, Emre'nin kreatifini tanıttık.
Lan daha tanıtmadık. Açıyorum. Bak Hüseyin ama bir şey daha yaparsan var ya.
Tamam tamam.
Hüseyin bak cidden küserim. Küserim tamam mı?
Kapat gözlerini. Şimdi T N T'ler alsak. Şurayı bir patlatsak. Nasıl olur?
Ya Hüseyin ama yapma ya.
Tamam çok, çok yakışmadı mı? Allah aşkına olmadı mı bak.
Olmadı. Ya oldu. Ya seni mi kıracağım? Koy hadi.
Ey Allah.
Ama Hüseyin bak kırma lütfen.
İyi tamam tamam.
Ya bak o kadar. <laughs> Vay be. Vay be. Şimdi ben de orayı kırdım. <laughs> Gusülsüz. Şimdi Hüseyin bana atar yapacak. Bana mı diyorsun? <laughs> Tahta koydu. Ya hayır, diamond block kırdım. Ya.
Ama yakıştım işte.
Ya Hüseyin hadi gel ya lütfen.
Tamam burası.
Dur bekle. Bereket Market'in içini ziyaret etmedik.
Burası bebe parkı beyler.
Hayır, oradan girilmiyor.
Ben hep kaydıraktan çıkarım.
Buradan çıkıyorsunuz.
<laughs> He.
Buradan böyle gidiyor lan.
Hı. Ha, sonra git kumda oyna be. Yeri kumla döşemiş.
Buradan atlıyorsunuz. Buradan da kayıyorsunuz. Lan suyun içine. Bu da tahterevalli. Hüseyin bir ton civarında olduğu için çökertti. <laughs>
Bir ton civarında.
Hüseyin iki ton, ben bir tonum.
Hmm. E, sırada ne var?
Gel Bereket Market'i ziyaret edeceğiz. Bereket Market. Önceden BİM'di de sonra Bereket Market yapayım dedim. Daha şekil.
Bin daha iyi oğlum. Bak buralara pasta döşe bence.
<laughs>
Trolle. What the fuck?
Oh, şarj bitti bitti.
Uç uç ışından hemen şarj yapacağız.
Uç uç uç. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna gelmek üzereyiz herhalde. Tabii Hüseyin'in şarjı biterse.
Dın dın. Dın dın.
Görev tamamlandı.
Mission complete. Clear.
Hüseyin gel şimdi çıkalım Bereket Market'ten.
Kanka.
Hı.
Yangın var.
Lan kim yaktı?
Ben ya Entity. Entity üç yüz üç. Ciddiyim bak. Minecraft Pocket Edition'a eklenmişti. Kanka ciddiyim.
Hüseyin sen yaktığını biliyorum.
Ben yakmadım. <laughs> Ben yakmadım.
Abi biliyorum Hüseyin sen yaktığını.
Ben yakmadım.
Biliyorum Hüseyin, yalan atma.
Kim yaktı biliyor musun?
Ya kim?
Entity üç yüz üç.
Senin Entity üç yüz üçünü de dört yüz dört not found'unu da nereden bağladıysam artık.
bir üç yüz üç, bir dört yüz mantıklı.
Hüseyin ama bir daha,
Tamam kanki tamam.
bir daha kırarsan var ya. altmış üç tane senin ananı bacını karını kızını elinden öper bak.
Ama sen değilsin.
Ya Hüseyin kırma diyorum, inadına kırıyor harbi.
Yazı yok.
Hı?
Yazı yok burada. Ben bu tabela
Ne yazısı yok?
ben bu tabelaya yazı yazacağım. Amin.
Ya Hüseyin ya.
Lan ben yazı yazacağım oraya. Tabela ta, ta, tabela nerede?
Oğlum yazmayacaksın. Oğlum istemiyorum, yazma. Susun, şekil duruyor.
<laughs> Abi komedi ya.
Oyundan attı. <laughs> Hüseyin.
Ya yazılmadı mı?
Hüseyin bak.
Yazılmadı mı?
Hayır. Hüseyin ama lütfen bir şey yapma bak.
Ey da seni mi kıracağım? Hadi.
Bak gel şimdi Hüseyin. Gel iş yerini ziyaret edeceğiz. Burası iş yeri. Yani bana göre öyle. İşte giriş, otopark falan şekil.
Bunlar yünlerden mi yapılma?
Hayır.
Neylerden?
Kolay.
Yanar mı? Yanmaz.
Yanar. Niye söyledim? Burası müdürün odası işte, Hüseyin'in girdiği yer.
He, sonra
Burası kafe. Burası konferans salonu. Ne yapıyorsun sen?
geziyorum abi.
Burası konferans salonu. Dur ben iyice bir bakayım çevreye de. Neyse Hüseyin gel.
Şurada bir şey yapmıştım.
Ya bak yerine çakmak aldım.
Kim?
Sen
Ne zaman? Bunu mu? Bunu mu?
lan
<laughs> Çocuğa fake. Allah. Şarj aletlerini parçalayacağız. Ya neyse hadi gel gel.
Hüseyin işte gel. Hüseyin gel. Gel bir bir gel. Bir gel. İşte sekiz tane böyle odamız var. sekiz midir fazla mıdır bilmiyorum. Böyle adamlar çok
<laughs> sekiz tane adamımız var ama sekiz fazla mı bilmiyorum.
böyle bir şey bir kadar odalarımız var.
Abi inemedim. Heh indim.
Gel. Bak takip et, daha bitmedi iş yeri. Ee, burası lobi. Yanlış yere yaptık ama biraz kaydı yani. <laughs> Ee, burası da kafeterya.
Ne kanka?
Burası da kafeterya. Terya terya. Gel. Şimdi benim iki tane daha creative var. Onları da tanıtırız ama başka videolarda. <laughs> Tabii Hüseyin ağzına tükürmezse videonun. Bak Hüseyin düzgün.
Tamam ya oğlum. Sen beni boş ver, sen tanıtımını yap.
Gel şimdi. Bakın arkadaşlar, e, şu tek tanıtmadığım yer şu anda. Köşk müdür nedir işte öyle bir şey. Yarısını internetten baktım, yarısını kendim yaptım.
Yapmaya yap yapmadın. Sen yapmaya çalıştın.
Ya işte üst kat bura, burada sen kalıyorsun, evin sahibi, burada da kom, gom, komşu demişim. Şey, Şey kalıyor ya, misafir. Burası tuvalet.
Ulan biz misafirlere yere yatak atıyoruz. Adamın oda veriyor.
Tabii. Gel Hüseyin. Gel uç. Bak burada sıçıyorsun. Gel.
Başka bir şey yapılmaz zaten.
Burada da banyo yapıyorsun. Küvet maşallah.
Ah rahatladım.
İşeme Allah. <laughs>
Ay. <laughs> Sıçradım. Kanka yanlışlıkla kırdım.
Lan abi bari tahta koyma ya.
Yanlışlıkla kırdık diyoruz. Adam diyor bir şey koyma diyor.
Hayır yani tahta koyma diyorum. Ben bunu hangi taşla yaptım? Kum taşı. Buldum. Neredesin lan sen? Ya Hüseyin.
Ayar çekiyoruz bu oğlum.
Gel hadi Hüseyin. Gel.
Yani çünkü benden ne çekti arkadaşlar, bakar mısınız?
Gel. İşte bu kreatif bu kadar mı? Gezmediğimiz yer var mı? Gel.
Geze, gezemediğimiz yer var mı? Yok herhalde. Evet arkadaşlar, Emre'nin kreatifini böylece trolledik.
Gel bir. Gel bir.
Burayı yaktık.
Gel.
Heh.
Gel. Bak burada da salıncak. Burada salıncak var bir de. Burada güneşleniyoruz.
Şimdi ben itirafları ediyorum. Her defasında bir şey yakmaya çalıştım. Bir blok koydum. Yanan bir ev oldu. Fakat söndürdüm. Neyse. Evet arkadaşlar, Emre'nin kreatifi de bu şekilde.
Bu arada arkadaşlar ben Hüseyin'le bir kere girmiştim bu server'a doğru dürüst ev yapmak için. Yok Hüseyin'le değil pardon. Başka iki tane arkadaşlarla. Gel Hüseyin. Gel. Gel bir gir bir şu eve. Hüseyin gelir misin? Yukarıya. Neredesin lan sen? Hüseyin.
Ya oğlum yanındayım işte, salak mısın sen?
Gel. İşte e, arkadaşlarla doğru dürüst ev yapalım demiştik.
Heh.
Arkadaşlar cıvıttı. İşte bunları yaptılar. Gelin.
<laughs> Helal olsun be.
İşte cıvıtıp bunu yaptılar.
İyi yapmışlar. Dur gidiyoruz ha. Dur he. Eee.
İşte cıvıttılar.
Torç nerede? Torç, bunları görmem lazım.
Hüseyin gel bak ben sana başka şeyler de göstereceğim. Bir gel. Hüseyin bir gel.
Peki arkadaşların cihazı Android miydi, Mandroid miydi?
Ne?
Peki arkadaşların cihazı Android miydi, Mandroid miydi?
Android.
Kaç model?
Ne bileyim. Onu mu inceliyorum? Heh, bir de canım sıkılmıştı. Tabii bir... Hüseyin ne yapıyorsun?
Yok işte.
Yakıştı tamam hadi kapat. Canım sıkılmıştı binaları yapmadan önceydi.
Yuh.
Tükürdüm lan.
<laughs> Gel Hüseyin. Hüseyin. Gel. Canım sıkılmıştı. Ee, binaları yapmadan önceydim. Hatta yani can sıkıntısından da büyüktü. Öyle bir sıkılmıştım ki.
Bu dünyanın sonuna, sonuna kadar yürümeye çalışıyordu.
Aa, burası full T N T ile patlatılmıştı. Hatta belki altını kazsak delik falan bulabiliriz yani.
Diyor.
Tabii kazma sen Hüseyin.
Tamam kanka. You die.
Oy, Creative modda öldü.
Adam var.
Hani lan? Ha, yangın. Tabii Hüseyin arkadaşımız bir kere oyuna girdiğinde full Enderman koydu.
<laughs> Hatırladım.
Ben onları ancak böyle öldürebildim.
Ender amcacığım nasıl amca?
Lan hala yaşıyorlar mı?
<laughs>
Oğlum yapma ya.
Oğlum Endermenler gelince ölsün işte.
Neyse.
Bakıyorum başta. <laughs> Abi komedi gibi ya. Burası neresi? Burada ne var lan?
Abi orada orası can sıkıntısı ışık yağıyor.
Bakalım başka Ender <laughs> var mı?
Neyse arkadaşlar, işte bu kadardı benim dünya.
Orada Enderman mi vardı?
Benim dünya bu kadardı. Değil mi Hüseyin?
He, ne yapayım? Ya tamam, bugün Emre'yi çok üzdük. Hadi gönlü olsun. Hunger Games atak mı?
Hayır. İşte bu bölümün sonuna geldik mi Hüseyin?
Gel gitme. Sen sormalı.
Geldik geldik. Bitti çünkü.
Dünya senin abi.
Hüseyin ne yapıyorsun? T N T koydu. Ağzını sıçayım. Kapat lan burayı.
Evet, bir hatıra olarak ben bunu bırakmak istedim Emre arkadaşım. O da sağ olsun kabul etti. Değil mi?
Hayır. Hüseyin bak.
O zaman şu hatırayı bırakayım. Bak. Arkadaşlar dünyasına bırakacağım son ve tek hatıra olabilir.
Tek bir T N T patlat orada. Tek bir tane. Ha tamam, o da olur. Oraya bina koyarken kırarım. Veya şey, şey yaparım oraya. Park yaparım geçmişte. Ee, dünyada ilk yaşayanların diktiği dikili taş diye. Tabii kaç metre bilmiyorum da. Orada arkadaşlar e, internette bazı sitelerde, hangi sitelerde olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle çok saçma yorumlar görüyor. Görüyorum. E, bir blok bir metre ise e, bizim Steve iki metre gibi yorumlar falan var. Yapmayın ya. Abi iş yerinin çatısına bile şey koymuş ya, pasta.
Bu da bırakacağım bir hatıra olsun.
Lan T N T mi o? Lav mı döktü o?
Evet, yan, yanıyorlar şu anda. Arkadaşlar iyi seyirler.
Neyse ya, insan gibi bırakalım şunu.
Neyse işte bölüm bu kadardı. Bölüm bu kadardı.
Hı, İyi böyle yansın sonuna kadar.
Diğer bölümde de ikinci kreatifimi, sonra üçüncü kreatifimi göstereceğiz.
Göstereceğiz.
Ve bu kadar.
Evet, son olarak söyleyeceğin bir şey var mı ölmeden önce?
Ölmeden önce. Ölmeden önce mi?
Hı hı.
<laughs> Söyleyeceğim.
Burada bitiriyoruz arkadaşlar.
Söyleyeceğim.
Hepinize iyi günler.
Söyleyeceğim.